Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari'den yeni bir ana başlığa geldik ve yeni ana başlık Kitabul Cihad ve Siyer. Cihad ve Siyer kitabı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine döneminden başlayan savaşları ve Mekke ve Medine dönemini kapsayan cihadı ve siyeri bu ana başlıkta gündeme gelecek Allah'ın izniyle. Ve ilk olarak ana başlıktan sonra ara bir başlıkta Bab-ı Fadl Cihad ve Siyer, cihadın ve siyerin faziletleri ara başlığında bir ayet-i kerimeyi almış İmam Buhari. Onu okuyayım, sonra hadislere geçeriz Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe iştera minel müminin enfusehum ve emmâlehum bi enne lehumul cenne. Allah müminlerden malları ve nefisleri karşılığı cenneti, onların mallarını ve canlarını aldı ve karşılığında onlara cennet verdi. Yani cennet karşılığında müminler Allah'a zaten Allah'ın verdiği mallarını ve canlarını verdiler. O müminler Allah yolunda savaşırlar, öldürülürler, ölürler. Yani savaşta hem ölüm ve hem öldürme. Bu Allahu Teala'nın onlara bir vaadiydi. Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da. Kim Allah'a verdiği sözde durursa işte onlara denilir ki bu yapmış olduğunuz alışverişten dolayı sevinin, müjdelenin. İşte bu ayeti kerimeyi önce gündeme getirmiş İmam Buhari Tevbe suresi 111. ayet. Bu ayetten aynı zamanda şunu da öğreniyoruz. İnsanlık tarihinde Rabbimiz Teala ilk çağlarda Hazreti Adem, İdris, Şit İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Yunus da herhalde içinde ve Musa, Harun aleyhisselamların ilk dönemlerinde Rabbimiz Teala Müslümanlara savaş emri vermemişti.
Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam'la birlikte Müslümanlar özgürleştikten sonra ilk savaş emrini o zaman verdi ve Müslümanlar tarihlerinde savaşla ikinci çağda tanıştılar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de ilk döneminde yani Mekke'de savaş emri vermedi. Onlara savaş emrini ikinci döneminde yani insanlık tarihinin üçüncü çağında vermiş oldu. Yani Medine döneminde. İşte burada Tevrat, İncil ve Kur'an gündeme gelirken sayfelerin gündeme gelmemesinden sanki bunu anlıyoruz. Müslümanlara savaşın emredildiği dönem, çağ, Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam'la birlikte Müslümanların özgürleştiği, Firavun'un helak olduğu ve Müslümanların Sina çölünde yeni bir hayata başladığı dönemden itibaren başlar ve Muhammed Aleyhisselam'ın hicretine kadar bu ikinci çağda savaş emri vardır. Yalnız Muhammed Aleyhisselam'ın 13 yıllık döneminde de insanlık tarihinin ilk dönemine benzediğinden dolayı Nuh, Hud, Salih Aleyhisselamların dönemine ona savaş emri vermemiştir ve Medine hicretten sonra savaş emri verilmiştir ve işte bu ayetten bunu da anlıyoruz Allah'ın izniyle. Ve müminlere müjde var, müminlere müjde var, karşılığında cennet. Ve 2782 numaralı hadis, Kitabul Cihad ve Siyer, Siyer ve Cihat kitabından okuyoruz. Ana başlık bu ve Sahih-i Buhari. Ravi Abdullah bin Mesud, Allah kendisinden razı olsun. Anlatır. Allah Resulüne, ey Allah'ın Resulü, hangi amel daha hayırlıdır diye sordular. Hangi amel daha faziletlidir, daha üstündür? Yanlış söyledim. Ben sordum diyor Abdullah bin Mesud. Dedim ki ya Resulallah, eyyül ameli eftal, hangi amel daha üstündür? Dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vaktinde kılınan namaz. Hangi amel daha üstün? Önce namaz. Çünkü namaz topyekün hayatı Müslümanca yaşamaktır. Sonra hangisi dedim? Anaya babaya iyilik. Birrul valideyn. Anaya babaya iyilik. Allah'ın istediği şekilde anaya babaya davranmak, hürmet etmek. Sonra hangisi dedim? Allah yolunda cihat dedi. Sonra hangisi dedim? Allah yolunda cihat buyurdular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah'ın dinini bütün dünyaya aktarmak, bütün dünya insanının Müslümanlığı duyması için çabalamak, Müslüman olmaları için çabalamak ama hidayet Allah'tan. Sorumu tekrarlamadım. Tekrarlasaydım daha da sayardı. Hangi amel daha üstün, daha faziletli? Önce namaz, vaktinde kılınan namaz, sonra anaya babaya iyilik ve sonra Allah yolunda cihat. 2783 numaralı hadis.
Kitabul Cihad ve Siyer, Cihad ve Siyer kitabı ve Sahih-i Buhari. Ravi Abbas'ın oğlu Abdullah, Allah kendilerinden razı olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurlar. Fetihten sonra hicret yoktur. Fetihten sonra hicret yoktur. Ancak cihat ve niyet vardır. Seferberliğe çağrıldığınız zaman katılın. Yani topyekün savaşa çağrıldığınız zaman katılın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'den Medine hicretten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi merkez edindi. Ve Mekke'de veya başka nerede Müslüman bir kimse ben işte İslam'a girdim, Müslümanım demiş olursa dedi ki Muhammed Aleyhisselam Medine hicret et. Fethe kadar, Mekke'nin fethine kadar usul böyleydi. Nerede kim Müslüman olursa olsun Medine hicret edecek ve Medine'de bir güç oluşturacaklardı. Allah'ın izniyle dünya şehirlerinin anası, Arabistan'ın merkezi Mekke fethedildikten sonra artık bütün Arabistan da Müslümanlığa girdi. Medine hicrete gerek kalmadı ve sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali dönemlerinde de zaten efendilerimiz döneminde de dünyaya yayıldı Müslümanlık, İslam ve bu sefer Muhammed Aleyhisselam dedi ki cihat ve niyet vardır. Yani siz haramdan helala, küfürden şirke, isyandan itaata, batıldan hakka ve tüm küfür ve şirk dinlerinden İslam'a dönmeye niyet edeceksiniz. Hayatınız Allah adına olacak, hicretiniz Allah ve Resulü adına olacak ve cihat niyetiniz olacak. Dünyada din Allah'ın oluncaya kadar, herkes bu dinin egemenliğini kabul edinceye kadar Müslüman olmaları şart değil ama bu dinde yaşamayı kabul etmeleri şart ve savaş devam edecek, cihat devam edecek ama bundan sonra hicret yok dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethinden sonra. 2784 numaralı hadis, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı ve Sahih-i Buhari. Ravi Ayşe annemiz. Ey Allah'ın Resulü, biz cihadı, Allah yolunda gayret etmeyi, Allah'ın dini adına yaşamayı, amellerin en üstünü olarak görüyoruz. Biz cihat etmeyelim mi demiştim. Anamız Ayşe Allah yolunda cihada gitmek istiyor ve biz de savaşalım diyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki, lakin cihadın faziletlisi kabul edilmiş bir haçtır. Kadınlar için cihadın faziletlisi kabul edilmiş bir haçtır anlamında lakinne eftalel cihad haccun mebrurun diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, siz savaştan sorumlu değilsiniz. Savaş nimetinden mahrumsunuz ama hac onun yerine geçer diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam.
Ebu Hureyre'den birisi Allah Resulüne gelerek bana cihada denk bir amel söylesen dedi. Bana cihada denk bir amel söylesen ya Resulallah. Nebi Aleyhisselam böyle bir amel bulamıyorum. Sen mücahit sefere çıktığında mescide girip aralıksız namaz kılabilir ve hiç iftar etmeden oruç tutabilir misin buyurdu. Adam buna kimin gücü yeter ki dedi. Ebu Hureyre diyor ki mücahidin atı kazığa bağlanarak otlar ve o halde bile ona sevap yazılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir Müslüman geliyor. Diyor ki bana cihada denk bir sevap söyle de ben onu yapayım dercesine sanki. Nebi Aleyhisselam böyle bir amel bulamıyorum. Sen mücahit sefere çıktığında, yani iki kişiyi kıyaslıyor. Bir o Müslüman, bir de bir başka Müslüman. Bir Müslüman savaşa gidiyor, öteki Medine'de kaldı diyelim, şehrinde kaldı. Mescide girip aralıksız namaz kılabilir ve hiç iftar etmeden oruç tutabilir misin? Adam dedi ki ya Resulallah buna kimin gücü yeter? O zaman cihada denk bir amel bilmiyorum anlamında bu söz söylüyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ebu Hureyre diyor ki mücahidin, Allah yolunda savaşa giden Müslümanın atı kazığa bağlanarak otlar ve o halde bile ona sevap yazılır. 2786 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı, Ravi Ebu Said el-Hudri. Yine bu hadisten önce bir ayet-i kerimeyi gündeme getirmiş İmam Buhari. Bu da Saf suresi ayet 10-13 arası. Ey iman edenler, sizi cehennem azabından, acıklı bir azaptan kurtaracak bir ticarete yönlendireyim mi? Allah'a inanırsınız, Resulüne inanırsınız, Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla cihad edersiniz. Bu sizin için hayırlıdır. Bilirseniz bu böyledir diyor ayet-i kerime. Rabbiniz günahlarınızı bağışlar ve sizi zemininden ırmaklar akan cennetlere girdirir ve tertemiz meskenlere de, Adin cennetlerindeki tertemiz meskenlere de Allah sizi yerleştirir. Bu büyük bir başarıdır diyor Saf suresindeki ayet ve bundan sonra hadis devam ediyor. 2786 numaralı hadis Ebu Said el-Hudri'den denildi ki ey Allah'ın Resulü, insanların en üstünü kimdir? Önce Abdullah bin Mesud'da amellerin hangisi faziletlidir diye sormuştu. Burada da eyyün nas eftalü, hangi insan daha faziletlidir? Nebi Aleyhisselam buyurdular ki canıyla malıyla Allah yolunda cihad eden mümin kişidir.
Canıyla, malıyla Allah yolunda cihad eden mümin kişi. Mümin olacak bir defa. Önce mümin, sonra ameli de Allah adına olacak, Allah yolunda olacak ve bu amelde cihad olacak. Canlarıyla ve mallarıyla Allah yolunda. Sonra hangisi dediler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir dağın başında bulunup Allah'tan korkan ve insanlara kötülüğünü bulaştırmayan mümin kişidir. Diğeri de yine bir mümin kişi ki bir dağ başında insanlara kötülüğünü bulaştırmıyor ve Allah'tan korkuyor. Müminun fi şi'bin mineşşi'abi yettekillah, Allah için yaşıyor, Allah'tan itika ediyor, Allah'ın haramlarına dikkat ediyor, helallarına dikkat ediyor ve yede'un nase min şerrihi, ve insanlara da şerrini dokundurmuyor. Ebu Hureyre'den 2787 numaralı hadis. Kitabul Cihad ve Siyer, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle derken işittim. Allah yolunda cihad eden ki, Allah yolunda cihad edenin kim olduğunu en iyi o bilir. Allahu Ekber. Hem hedef Allah yolu olacak, hem niyet Allah yolu olacak. Samimiyet olacak, riya karışmayacak, dünya karışmayacak, çıkar hesabı karışmayacak, kavim kabile hesabı karışmayacak, para pul hesabı karışmayacak. Yalnız Allah'ın adı, Allah'ın dini yükselsin diye Allah adına kim cihad ederse diyor Peygamberimiz. Gerçi bunu Allah bilir ya, öyle ya. Aralıksız oruç tutan ve namaz kılan gibidir. Allah kendisi uğruna cihad edene, Allah kendi yolunda cihad edene canını alıp cennetine koymayı veya sevapla ya da ganimetle sapasağlam geri dönmeyi garanti etmiştir. Yani Allahu Teala cihad eden, savaşan Müslümana iki güzellik yazmıştır. Bunlardan birisi canını alıp onu cennete göndermesi, diğeri ise sapasağlam yurduna geri döndürüp sevapla, ganimetle dönmesidir. Ve 2788-2789 numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Enes bin Malik'ten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Milhan'ın kızı Ümmü Haram'ın yanına girer ve Ümmü Haram ona yemek hazırlardı. Ümmü Haram Ubade bin Samit'le evliydi. Ubade İbn Samit'le evliydi. Bir gün yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına girmiş, o da ona yemek hazırlamıştı. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem saçını başını ayıklıyordu. Derken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uyudu. Uyandığında gülüyordu. Ümmü Haram, ey Allah'ın Resulü, hayırdır, neye gülüyorsun dedi. Allah Resulü, rüyamda Allah yolunda cihad eden bir grup gösterildi. Şu denizde yolculuk ediyorlar ve tahtlar üzerinde krallar gibi oturuyorlardı buyurdu. Ümmü Haram, ey Allah'ın Resulü, Allah'a dua etsen de beni de onlardan kılsa dedi.
Bunun üzerine Allah Resulü onun için dua etti. Evet, bir kadın denizde savaşan Müslümanlarla beraber olması için peygamberden dua istiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onun için dua etti. Sonra başını tekrar koydu ve uykuya daldı. Sonra yeniden gülerek kalktı. Ümmü Haram, ey Allah'ın Resulü, yine niye gülüyorsun diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de önceki gibi rüyamda Allah yolunda çıkan, cihada çıkan bir grup gördüm buyurdu. Ümmü Haram da ey Allah'ın Resulü, dua etsen de Allah beni de onlardan kılsa dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen öncekilerdensin buyurdu. Ümmü Haram, bu peygamberimizden dua isteyen Müslüman, Muaviye bin Ebi Süfyan döneminde deniz yolculuğuna çıktı. Karaya çıktıklarında bineğinden düştü ve bu düşmeden dolayı vefat etti. Biliyorsunuz Ümmü Haram'ın kabri şu anda Kıbrıs'tadır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının kabri diye meşhurdur ve Müslümanlar Kıbrıs'a gittikleri zaman o Ümmü Haram'ın da kabrinin orada olduğunu bilirler ve ziyaret ederler. 2790 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Cihad ve Siyer kitabı. Ravi Ebu Hüreyre, Nebi Aleyhisselam, kim Allah ve Resulüne iman eder, namaz kılar, <coughs> Ramazan orucunu tutarsa Allah'ın onu cennetine koyması hak olur. İster cihad etsin, ister doğduğu evinde otursun buyurdu. Allahu Ekber. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim Allah'a ve Resulüne iman eder, men amene billahi ve bi rasulihi ve ekâmes salah, namazı ikame eder ve sâme Ramazan, Ramazan orucu tutar, kâne hakkan alallah en yudhilehul cenne cahede fî sebilillah ev celese fî ardihilleti vulide fîhâ. Allahu Teala'nın onu cennete koyması haktır. İster cihad etsin, ister doğduğu evinde otursun. Sahabe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, insanlara bunun müjdesini vermeyelim mi? Nebi Aleyhisselam buyurdular ki, cennette Allah'ın cihad edenler için hazırladığı 100 derece vardır. Cennette Allah'ın cihad edenler için hazırladığı 100 derece vardır. Her iki derece arasında yeryüzüyle gökyüzü arası gibi mesafe vardır. Allah'tan istediğinizde Firdevs'i isteyin. Allah'tan istediğinizde Firdevs'i isteyin. Çünkü Firdevs cennetin tam ortası ve en yüksek yeridir.
Ravi diyor ki zannederim şöyle de demişti. Üzerinde de Rahman'ın arşı vardır. Cennetin nehirleri oradan doğar. 2791 numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Ravi Semura. Bu gece rüyamda iki kişi gördüm. Gelip beni ağacın üzerine çıkardılar ve bir konağa soktular. Ben şimdiye dek öylesine güzel bir konak görmedim. Bu konak şehitler konağıdır dediler. 2792 numaralı hadis. Ravi Enes bin Malik. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Nebi Aleyhisselam Allah yolunda sabah veya akşam yola çıkmak dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. Daha değerlidir. Allah yolunda, Allah rızası için sabah veya akşam yola çıkmak dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. Hedef Allah'ın rızası olacak, Allah yolu olacak, Allah'ı memnun etmek olacak ve bu hedefle, bu gayeyle, bu niyetle çıkan bir kimse akşam ya da sabah çıktığı yola fark etmez, dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerli bir iş yapmış demektir. 2793 numaralı hadis Ebu Hüreyre'den, Sahih-i Buhari, Cihad ve Siyer kitabı. Nebi Aleyhisselam cennette yayın iki ucu, cennette yayın iki ucu güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha değerlidir. Yay bilirsiniz, ok atılır. İki ucundan kastım zannedersem iki taraf arası. İki ucu güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Cennetteki bir yay. Allah yolunda sabah veya akşam yola çıkmak güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha değerlidir. Çünkü o da cennet kazandırıyor. Allah yolunda sabah veya akşam yola çıkmak Allah'ın rızası için, Allah'ı memnun etmek için, Allah'ın istediği şekilde. Allah yolu bu anlama gelir. Allah rızası için Allah'ın istediği şekilde, Allah'ın onayladığı bir hayat tarzıyla kim sabah akşam yola çıkarsa üzerine güneş doğan şeylerden daha iyi, hayırlı bir iş yapmış demektir. Sehil bin Sa'd'dan 2794 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Kitabul Cihad ve Siyer. Nebi Aleyhisselam buyururlar, Allah yolunda sabah veya akşam yola çıkmak dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. Enes bin Malik, Ebu Hüreyre ve Sehil bin Sa'd'dan benzer hadisler okuduk Allah'ın izniyle. Ve 2795 numaralı hadis Enes bin Malik'ten, Sahih-i Buhari, Kitabul Cihad ve Siyer. Bu arada cihadın karşılığı ayetler ve hadisler cennet deyince Rabbimiz Teala'nın cennette Müslümanlara hazırladığı hurilerle ilgili hemen burada hadisleri almış İmam Buhari.
Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Enes bin Malik'ten 2795 numaralı hadis. Hiçbir kul yoktur ki ölsün de Allah katında kendisi için hazırlanmış şeyi gördükten sonra dünyaya dönmek ve dünyaya ve dünyalığa sahip olmak istesin. Hiç cenneti gördükten sonra kimse dünyaya dönüp bakmaz bile. Ancak şehit, şehitliğin üstünlüğünü gördüğü için dünyaya dönmek ve bir kez daha öldürülmek ister. Ancak şehit, Allah rızası için Allah yolunda şehit olan kimse, şehitliğin üstünlüğünü gördüğü için dünyaya dönmek ve bir kez daha öldürülmek ister. Enes bin Malik'ten 2796 numaralı hadis. Sahihi Buhari ve Kitabul Cihad ve Siyer. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah yolunda sabah veya akşam yola çıkış dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. İçinizden birinin yayının iki ucu veya sopası dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir cennetteki. Cennet halkından bir kadın, cennet halkından bir kadın yeryüzüne görünse yerle gök arasını aydınlatır ve güzel kokusuyla doldurur. Onun başörtüsü dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. Yine şu değerlendirmeyi de almış İmam Buhari. Hurilere bakan göz şaşkına döner. Onların göz bebeği koyu siyah, beyazı da bembeyazdır. Allah buyurur, biz onları hurilerle evlendirdik. Evet, cennet hanımları hurilerden daha da şerefli, daha üstün. Şüphesiz hepsi şerefte, üstünlükte, yarışta ama dünyada Müslümanca yaşayıp cennete giden Müslümanlar hurilerden daha değerlidir. Allah katında daha üstündür. İşte cennet halkından bir kadın yeryüzüne görünse yerle gök arasını aydınlatır ve güzel kokusuyla doldurur. Onun başörtüsü dünyadan ve dünyadaki her şeyden daha değerlidir. O zaman ey Müslüman hanımlar, cennet hanımı olmaya çalışın. Ey dünya hanımları, Müslüman olun da cennete gitme çabası içine girin. Biriniz dünyadan daha değerli olacak. Allah bu müjdeyi veriyor. Ve ey erkekler, siz de Müslüman olun da bu değerli Müslüman hanımlara ve hurilere cennette sahip olma yarışına girin. Anlıyoruz bu hadislerden Allah'ın izniyle. 2797 numaralı hadis. Sahih-i Buhari, ana başlık Cihad ve Siyer. Ravi Ebu Hureyre. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki müminlerden bir grubun beni savaşa gönderip imkansızlık yüzünden kendileri gidememek ağırlarına gitmese, yani ben gideceğim ama onlar gidemiyor, onların ağırına gitmese, Allah yolunda hiçbir birlikten geri kalmazdım.
Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda öldürülüp tekrar dirilmeyi, sonra öldürülüp tekrar dirilmeyi, sonra öldürülüp tekrar dirilmeyi ne çok istiyorum bir bilseniz diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehitliği arzulama konusunda. Gerçekten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisine Medine-i Münevvere'de savaş emri verildikten sonra sanki zırhını giydi, bir daha hiç çıkarmadı. Vefatına kadar hep hayatı savaşta geçti ve son seferi de biliyorsunuz en zor bir sefer Ceyşül Usra zorluk seferiydi. Rabbimin izniyle ona da gitti geldi. Ve devam edeceğiz Kitab-ül Cihad ve Siyer ve diğerlerine Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.